Merhaba arkadaşlar. Bugün size şey para para Roblox yasaklandı, açılmadı. Onun hilesini göstereceğim parasız şekilde. Ben önceden yükledim. Size göstermek için sildim. Sizde indir yazacak. Ben de kur yazıyor. Silip, silip yükleyeceğim için. Siz burada şu an indire bastınız. Ben de kura bastım. Şu an indiriliyor. Şu an sizde de yükleniyor. Yükle diyorsunuz arkadaşlar. Yüklendi. Böyle. Bu Roblox'u açmanız için bir şey daha yüklemeniz lazım. Hemen Play Store'a geliyorsunuz. Buraya Süper, Süper V P N yazıyorsunuz. Arkadaşlar bu. Bunu yükleyeceksiniz. Bunu yüklemezseniz olmaz. Bunu yüklüyorsunuz. Yükleniyor şu an. Süper V P N'ye giriyorsunuz Roblox'a girmeden önce. Böyle bir reklam veriyor arkadaşlar size. Reklamdan dolayı pardon bu arada arkadaşlar. Bir reklam veriyor. Bu reklamı hemen geçiyoruz. Connect'e basıyorsunuz. Tamam dedik. Free'ye Connecting mavi olana kadar basıyorsunuz. Free'ye basıyorum şu an. Free'ye basıyorum. Biraz da basılı tutuyorum. Hala basıyorum. Bastım ve mavi oldu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi Roblox'a giriyorum. Roblox'a giriyorum arkadaşlar. Hesabınızın şifresini biliyorsanız giriş yapın. Şifresini bilmiyorsanız hesap açın. Bakın şimdi hesap açıyorum. Doğum gününü salladım. Ben genelde şu ismi kullanıyorum. Erkek sekiz yüz seksen yedi yazalım. Olmuyorsa buradan bir dakika. Nasıl yapılıyordu? Bir dakika arkadaşlar.
İsim önermedi. Ben buradan Monkey G. Burada bize bir şey daha vermesi lazım ya. Mesela Monkey G sekiz yüz yetmiş dokuz. Bir dakika arkadaşlar. Böyle üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on, on bir. Ee, geçiyor. Başka bir isim yapalım. Mesela salla. <laughs> Bu oldu. Küçük yazalım. Monkey Yapamadım bir türlü ya. Roblox için uygun. Ben eskiden adımı ne yapardım? Oyun sallasak oluyor. Oluyor bak. bir, iki, üç. yirmi karakter diyor. O zaman şöyle yapalım. Monkey bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz, on altı. Lan nasıl olmuyor ya? Yanına bir şeyler daha sallayayım. Böyle yaptım arkadaşlar. Şimdi giriliyor. Ekran kilidi. <laughs> Hmm, yüz tanıma. Yüz tanıma. Ekran kilidi ayarla. Hmm. Ben hızlıca bir şifre yazayım. Bakın girdi arkadaşlar. Oyun da oynayabilirsiniz. Yani size bir hile. Bir dahakine Minecraft'ı gösteririm. Minecraft yüklemeyi. Paralı Minecraft'ı parasız yükleyeceğiz. Görüşürüz. Like atmayı unutmayın arkadaşlar, abone olup.